Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız ve kaybedersem bini verelim o zaman ya. Evet, ilk videodan başlıyoruz arkadaşlar.
Arabam. Evet. Ver bakayım Akto. Ha, araba. Araba.
Bu kızın tek içeriği bu bu arada. Yani ne zaman keşfetime düşse ya götten verir gibi hareketler yapıyor ya da dom oluyor, bir şeyler yapıyor yani.
Sizinle aynı bölgede oturan yaramaz kadınları keşfetmek istiyorum.
Yok, yar yaramaz kadın istemiyoruz. Eşim uyandığına göre eşim uyandığında göre hizmet saati başlasın.
Kocişkoşum uyandığına göre hizmet saati başlasın o zaman. Bugün kocişkoşkoşum uyanır uyanmaz benden
Ya kociş koş koşum ne be? Kociş koş koşum ne ya?
tost istedi. Dedi ki karı kalk bana güzel bir tost yap. Ben de hemen mutfağa geçip ona güzel bir tost yaptım. Bu arada
Oğlum şunun içini bir temizle la.
mutfağımın ne kadar temiz olduğunu fark ettiniz mi? Övünmek gibi olmasın da ben çok temiz ve titiz bir kadınım. Tostun yanına ona meyve suyu ve çay yaptım. Hangisini isterse içer. Tostunu bol ketçuplu istedi. Ona bol bol ketçup koydum.
Ketçüp mü?
Eşim ketçup olmazsa kesinlikle
Oğlum sinir krizi geçirmelik video ha bu.
tostu yemez ve bana çok kızar. Ee, bir de biraz et pişirdim. Çayını da koyduktan sonra eşim yemeğe geldi.
Et nerede?
Bu arada arkadaşlar eşim benimle beraber yemek yemiyor. Önce kendisi yiyor. On, eğer yemek artarsa ben yerim. İnşallah yemek artırır ben de doyayım.
Yazık kafanıza.
Ele. El. Ele. Lale. Ele.
Hayır, ele değil.
Zıkkımın kökü.
Abim ne yapıyorsun ya?
Esenyurt'un en hızlı hırsızı sensin ha, öyle mi? O zaman göster bakalım hünerlerini.
Niye geldi? Saçma salak bir tane senaryolardan biri arkadaşlar.
Bu Mahmut. Esenyurt'un en hızlı hırsızlarından. Bir marketi kırk saniyede soyabiliyor. Şimdi sen de onu soy.
Bu arada arkadaşlar ben videoların bazı yerlerini hızlandırmak zorundayım. Hani kesmeyeceğim videoyu ama hızlandıracağım bazı yerleri çünkü telif hakkı yiyebiliyoruz. Bildiğiniz üzere. O yüzden
Şey diyorsun ya, Khontkar'a selam olsun, Hasan Mesaj'a selam olsun.
Videoda mıyız şu an?
Evet, o ne demek mesela?
Tamam. Khontkar bizim Lejyon'dan. O da gizli satanist.
Gizli satanist.
Evet. Şu an bunu izliyor mesela o video. Bu videoyu izliyor şu an o.
Peki kanka şey söyleyeceğim. Niye adama şu an durduk yere bir şey atıyorsun ortaya? Ha bir de şey diyeceğim sana. Sen bir ara Aleyna Tilki'nin mi dövmesini yaptırmıştın suratına?
Evet.
O gerçek değil miymiş?
Değil. Tamamen kurgu. Tıpkı dinlerinde kurgu olduğu gibi. Sizin dinlerinizin.
Yani sen şimdi bunu dine nasıl bağlayabiliyorsun? Bir şey merak
Harbi nasıl bu adı lan bir anda?
ediyorum. Dikkat çekmeye mi çalışıyorsun?
Hayır.
O öyleyse niye kurgu yaptın?
Dikkat çeksem sürekli video çekerim zaten. Ben sürekli video çekmiyorum ki.
Bir tane dövme yaptırıyorsun sadece.
Evet. O planlı bir şeydi. Bu kadar tutacağını da biliyorduk. Her şeyi biz ayarladık.
Siz kimsiniz?
Biz gerçek kişileriz.
Biz sahte
Lan ne alaka oğlum, ne alaka be ulan.
miyiz yani?
Bunu var ya alacaksın böyle zincirleyeceksin ya.
Bize göre.
Hiç korkuların ve endişelerin var mı?
Hiçbir şeyden korkmam.
Hayata dair hiçbir şeyden korkun olmuyor mu?
Hayır.
Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete
Kocamı bu ürünü almak için ikna
Selam. Ulan ya, ya saçma salak reklamlar ya çocuk dolu ya oğlum, bu nasıl uygulama? Komik komik bir tane bir şey yok.
Arkadaşlar bu hediyeleri bana bir takipçim gönderdi. Bakalım benim takipçim ne göndermiş bana.
Hmm.
Hediyemizi açıyoruz.
Ne göndermiş?
Şimdiden çok heyecanlandım. Kutu bir türlü açılmak istemedi ve sonunda açtım. İçinde tabak var. Bana tabak göndermiş.
Bu niye böyle konuşuyor ya?
Hem de fil kafası. Ne demek istemiş yani? Bana fil mi demek istemiş? Bunu kim gönderdiyse çabuk yoruma yazsın.
Bana takıl, hayatın renklensin ama fazla takılma.
Abim ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan kahpe. Aa, abi sen YouTuber değil misin ya? Eskiden boksördün. Aynen. <laughs> Boksör sen var mısın lan ikiye teke? Sizin gibileri zıplatmayı bıraktım. <laughs> Korktu lan bu bizden. Artık beni durduran şeyler var.
Çok tatlı bir teyze.
Ay, çok oldum. Ben yoruldum çok, neresine de katın.
Anneanne
Teyze çok tatlı ya.
on sekiz yaşında bir genç kardeşimizsin aslında. Ama dört yüz elli altı yaşında olduğunu iddia ediyorsun.
Bu yaşı sana kim söyledi?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Yılı, yılıyla bir insan yılı aynı değil.
Mesela?
Arasındaki farkı siz hesaplayın.
Yani size göre bizim bir senemiz sizin kaç seneniz?
Bunu söyleyemiyoruz.
Çünkü matematiğin yetmiyor bunu hesaplamaya.
Ağır, ağır ağzına sıçmış.
Hello. on sekiz yaşından büyük olduğunu ve gördüklerini kimseyle paylaşmayacağına söz veriyorsan hemen Glow indir ve
Hello. Vermiyorum. Yok.
Selamünaleyküm.
Oğlum yere tükürme lan! Hello.
Hello.
Bunlar salak mı?
Uyku tutmadı.
Ne yapıyor?
Sen tut beni.
Allah korusun. Bir insan niye böyle bir video çeker? Neden?
kırk yaşındayım. yirmi yaşında bir tane kızım, on yaşında bir tane oğlum, sekiz yaşında bir tane kızım, bir tane üç buçuk yaşında oğlum var, bir tane de on aylık oğlum. kırk yaşında.
Maşallah.
Arkadaşlar para dağıtmaya devam ediyoruz. Hepsine beşer veriyoruz çünkü soydular arkadaşlar, param kalmadı.
Let's play Truth or Dare.
Okay.
Hepiniz Hepinize hayırlı
Neyse, bir şey olacak sandım, o yüzden yukarı çıktım. Bu arada bu aa sesleri siz abone olduğunuz zaman bana geliyor, haberiniz olsun.
Sabahlar arkadaşlar. Bugün misafirimiz Luki abi. Luki.
Efendim Lukiler. Merhaba.
Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Merhaba, ben döndüm.
Kızlara benimle otele gelir misin diye soracağım. Hemen başlayalım bence. Okay, what's your name?
Vicky.
Okay, Vicky, do you have a boyfriend?
Uh, no.
Okay, good. Uh, asking you what you like, uh, go with me hotel?
What's your?
Hotel.
Okay.
Ben...
Yeah, maybe.
Maybe?
Yep.
Really?
Evet mi dedi gerçekten lan? Evet mi dedi? Oha.
Yes, with alcohol.
Alcohol? Alcohol?
Yes.
Seve seve.
Türk'üm. Ben Kürdüm.
Öyle mi? Güye ve deve babe ve gir oğlum Kürdün ya cınavara benzetmişsiniz.
Evet. Kaşınıyorum. Gel de kaşı... Aa!
Oğlum bak, bunun gerçekten psikolojik sıkıntıları var. Buna bir yardım etmek lazım bence.
Evet. Kaşınıyorum. Gel de kaşı...
Buna az daha çok gülüyordum. Buna az daha çok gülüyordum. Bu arada arkadaşlar kız arkadaşım arıyor. Sadece burayı keseceğim videoda. Hani görüldüm attım. Nerede attım?
Ananı s**.
Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak hadi. Fişini tak hadi, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up. Tanıma duranı ve de kural. Yapamaz.
Bütün satanistler öldüklerinde nereye gidecekler?
Yaşamları yeniden başlayacak insan olarak. Yeni bir hayat. Yani ikinci yaşam dediğimiz.
Reenkarnasyona kaçtı olay şimdi. Yani siz öldüğünüzde Yeniden doğacaksınız.
İkinci yaşam var. Bilinmemezlik işte. Var da olabilir, yok da olabilir.
Size göre dünyanın sonu var mı?
Var. Son oldu zaten. Bütün insanlar ölecek. Biz satanistler zebani olarak görevimiz başlayacak.
Nerede?
Ce- Ama bak çürütüyorsunuz ya. Niye mi dalga geçer gibi? Nerede diyorsun? Zebanizm göreviniz nerede diyorsun yani. Belli değil mi cehennemde olduğu? Abi cehennem aslında sandığınız gibi işkence çekme yeri değil.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Peki ağzıma asla sokmam dediğim bir şey var mı?
Sorulan sorulara bakar mısın ya?
Ne var?
Bilmem, bir sürü şey var.
Mesela?
Mesela Y ile başlıyor.
Neyle başlıyor?
Y, Y. Y harfiyle başlıyor.
Allah Allah, ne ki acaba arkadaşlar?
Mesela ne?
Kocişkom'un sabah rutinine hoş geldiniz.
Kocişko ne ya? Kocişko ne ya?
Çok ısrar ettiğiniz için, sürekli abla eşinin sabah rutinini çek dediğiniz için bugün size eşimin sabah rutinini çektim. Saat
Yeni bir uygulama buldum. Dünyanın her yerindeki ilginç
Babacım Merve'lerden.
Kesin yine götten verecek bak.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman mesela.
Vermedi bakın. Üşenmezsem buraya bir örnek koyacağım. Çünkü her videosunda böyle tepkiler verdiği için artık ister istemez götten verme hareketi yapacak sanıyorum.
Babacım Merve.
Yani sadece bir rüyayla bütün inancını değiştirebilecek.
Aynı zamanda kalbimle de hissediyorum ben.
Kalbin ne hissediyorsun?
Ve gördüm yani, ben gördüğüm bir şeye inanıyorum. Sizin gibi görmediğim bir şeye inanmıyorum.
Yani yaratıcıyı maddesel olarak görebiliyorsun.
Evet.
Anladım, anladım. Peki yaratıcıyı maddesel
İç, içlerinden karşıdaki çocuğa sövmüyorlarsa ben neyim ben?
olarak görmen, sence akıl, mantık bunu kabul ediyor mu?
Ed- ediyor.
Ama eğer ki bir sanatkar kendi sanatının cinsinden olamaz. Yani bir marangoz masanın cinsinden olamaz. Yani benim inancıma göre...
Oldu abi, geçmiş olsun.
Evet dostlar, bu haftaki yüzleşmemizde baş rahip olduğunu iddia eden satanist bir arkadaşımız burada. Hoş sefa geldin dostum. Ve yine çok deli bir adam, deli dolu bir adam burada. Bakalım ne olacak.
Sevim.
İyi misin?
İyiyim.
Peki ağzına asla sokmam dediğin şey ne?
Sigara.
Başka?
Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ya siz
Oğlum Yiğit, kekolara bak lan, kekolara bak.
Gelin oğlumun beslenmesini beraber hazırlayalım.
İnşallah yıkıyorsundur bunu.
Biliyorsunuz ben güzel bir anne olarak oğlumu çok sağlıklı besliyorum. Ben
Lütfen yıka bunu, lütfen, bu ne?
Oğlumun beslenmesinde tost var. Tabii ki de yanında olmazsa olmaz biber turşusu. Ondan sonracığıma
Oğlum küçük çocuk bunu nasıl yiyor?
çilek reçeli koydum. Sağlıklı şeyler koyuyorum ben oğluma. Ve her gün çay olmaz deyip bön şalgam koymaya karar verdim içecek olarak.
Hayır yapma.
Son olarak da minik bir kurabiyemiz var. Onu da koyduk. Afiyet olsun paşama.
Ben dayanamıyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Devamını istiyorsanız lütfen like atın.
Yani bin like'da falan sizin attığınız videolara tepki veririm ve parayı siz kazanırsınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan?